Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin üye firmalarından Altosec'in kurucu ortaklarından Serkan Başaran'la birlikteyiz. Serkan Bey, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum öncelikle röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için. Nasılsınız? Fuar nasıl gidiyor? Bugün ikinci günündeyiz. Şu saate kadar özellikle dünü ve şu saate kadar olan gözlemlerinizi aktarabilir misiniz?
Teşekkürler. Oldukça kalabalık, ciddi bir ilgi var. Çok memnunuz siber güvenlik kümelenmesinin bu organizasyonundan. Gelen ilgiden ve taleplerden, kurumların ilgisinden oldukça memnunuz.
Sizin Altosec olarak WAF ürününüz var ve cloud'da, bulutta çalışan bir WAF ürünü. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Biraz ürünün detaylarına girebilir miyiz?
Tabii ki. Aslında WAF deyince çok kolay anlatılıyor ve biliniyor ama biz sadece WAF ürünü sağlamıyoruz. Bir siber güvenlik bütünsel çözümü sağlıyoruz ve bulutta çalışıyor. Bulut derken de aslında Türkiye'deki veri merkezlerinde çalışıyoruz. Bulut deyince insanların tüyleri diken diken oluyor ama aslında veriler, sertifikalar ve trafik tamamen Türkiye'de. Türk Telekom'un veri merkezlerinde çalışıyoruz. Dağıtık mimaride çalışan bir çözümümüz var. Web Application Firewall, web uygulama güvenlik duvarı dışında DDoS hizmeti sağlıyoruz. DNS güvenlik hizmeti sağlıyoruz. Çok katmanlı kimlik doğrulama hizmeti sağlıyoruz ve bu bir bütün olarak bir çözüm sağlıyoruz. Arka tarafta bir load balancer hizmeti, yük dengeleme hizmeti de veriyoruz. Dolayısıyla son kullanıcı herhangi bir kurulum yapmadan sadece DNS'te bir değişiklik, A-record'unu değiştirerek devreye alabiliyor. Ve çok hızlı şekilde sistemlerin güvenliğini sağlamış olabiliyoruz.
Peki kurum, kuruluşlar, firmalar, şirketler neden Altosec WAF ürününü kullanmalı sizce?
Biz aslında ürünümüzü Next Generation WAF olarak bahsediyoruz. Konvansiyonel çözümlerde bir kutu, bir appliance koyuluyor veri merkezlerine. Bunun bazı sorunları var. Bir kere bunu yönetmek için bir uzmana ihtiyacınız var. Kapasite artışlarında ciddi bir yatırıma ihtiyacınız var. Aynı zamanda da volümetrik ataklar dediğimiz büyük bandwidth tüketen ataklara karşı da bu cihazlar savunmasız. O yüzden aslında Türk Telekom veri merkezlerinde backbone'da konumlandırdığımız bu cihaz hem büyük toplam bir bandwidth'te sahibi olduğu için volümetrik ataklara karşı koyabiliyor. Ve herhangi bir kurum için yaptığımız güncelleme, herhangi bir kuruma yapılan atakta fark ettiğimiz bir anomali durumunda gerçekleştirdiğimiz kurallar, değişiklikler bütün müşterileri koruyor. Dolayısıyla toplam bir veriden, toplam bir atakların, saldırılardan oluşturduğumuz akıl bütün müşterilerimizi koruyor.
Peki, son olarak size şu soruyu yöneltmek isterim Serkan Bey. Özellikle yurt içi pazarda çalıştığınızı biliyorum. Yurt içi pazardaki geçen sene koyduğunuz hedeflere ulaştınız mı ve bundan sonraki hedefleriniz nelerdir?
Doğrusu tahtaya vurarak <laughs> söylemek lazım.
Maşallah.
Evet, ulaştık. Aynı zamanda sadece Türk Telekom'la çalışmıyoruz, aynı zamanda Aselsan'da da çalışıyoruz.
Her ikisi de Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi üyesi. Bu durumda bir içimizde işbirliğinden söz edebiliriz rahatlıkla.
Evet. Kesinlikle. Gelen yorumlar da hem Türk Telekom hem de Aselsan tarafında bizden çok memnun olduklarını söylüyorlar ve artarak işbirliğimiz devam ediyor. Bu biz de her iki entegratör, artık büyük entegratörden gayet memnun olduğumuzu söylemek, ne diyeyim, boynumuzun borcu diyelim. Türkiye için oldukça iyi durumdayız ve her sene satışlarımız, müşterilerimiz artıyor. Bir sonra 2023'te de yurt dışında da benzer bir planla açılma hedeflerimiz söz konusu.
İnşallah biz de Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi olarak her bir üye firmamızın başarılarıyla gurur duyuyoruz. Katkımız oluyorsa da ne mutlu bize. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.